Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbinallahu ve nimel vekil, nimel mevla ve nimen nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. <clears throat> Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Cümleden hoş geldiniz. <clears throat> Birkaç sohbettir bu şiirimizden devam ediyoruz. İnşallah bu hafta da oradan devam edelim. <clears throat> Günahtı, sevaptı, bunlar boş hesap. Her neyi yaparsan Allah için yap. Avamın işidir bu hesap kitap. Aşıklar kar zarar gütmez kurbanım, diyor kardeşimiz bu dörtlüğünde. <clears throat> Gerçekten tarikat yoluna girdikten sonra ufak hesaplar yapan mesafe alamaz. Aşık diye kastettiği muridine, şeyhine teslim olmuş muridi, Rabbine aşık olmuş kulu kastediyor. Elhamdülillah. Aşık <clears throat> nefsine ufak hesap yapmaz. Sevmek karşıdan bir şeyler koparmak değildir. Aşık sevdiğinin uğruna her şeyini verendir. Ki o aşığın karşısındaki maşuk da kendini yaratan bir sultan ise zaten her şeyimiz ona ait. Kimin malını kimden esirgiyorsun? Zaten Rabbin sana dünyanın imtihanı olarak verdiği şeyleri ondan sakınmak çok cahilce bir şey, Allah muhafaza. Allah sana zaten onu imtihan kastıyla verdi. <clears throat> Allah-u Azimüşşan vaat ediyor ki ben bir kuluma nimet verdiğim zaman onun şükrünü eda ederse bana yakışan onu azaltmak değil ziyadeleştirmektir diyor. <clears throat> Biz zannediyoruz ki Allah yolunda harcarsak malımız azalır. Halbuki Allah Kur'an'da vaat ediyor. Kim Allah yolunda bir şey sarf ederse o onu Allah'a borç vermiştir. Bak sen.
Kim de Allah'a borç verirse Allah onu zayi etmez. Misliyle ona döndürürüm diyor kuluma. Ebu Bekir Efendimizin hayatı işte buna en güzel örnek. Allah yolunda sarf ettikçe kaç sefer malını sıfırladı. Mevla yine doldurdu, taşırdı. Çünkü sonsuz kudret sahibi, gerçek gani, zengin olan Allahu Teala'dır. Onun yanından verdiği hiçbir şey eksilmez, ziyadeleşir verdikçe. <clears throat> Hani bir zamanlar bir sohbetimizde anlatmıştık da bir peygamberin ümmetinden diyor bir zatın çok kısa bir ömrü kalmış böyle de işte Allah yolunda bir hayır yaptığın zaman onun güzelliğine bak. Diyor ki Allahu Teala bana bildirdi ki senin işte bir ay ömrün kaldı. O da diyor ki ya Nebi Allah müsaade et de ben de sılama gideyim memleketime, eşimle dostumla vedalaşayım madem bu kadar ömrüm kaldı. <clears throat> Düşün son gün herkesine vedalaşıyor, bir günü kalmış peygamberinin yanına da yolda diyor memleketinden bazı hediyeler getiriyor. Hani son demimde Allah rızası için ona hediye edeyim diye. Peygamberin yanına gelirken de yolda bir sahile rastlıyor, ihtiyaç sahibi. O azığında ne varsa hepsini ona Allah rızası için veriyor, işe baksan. <coughs> Peygamberinin yanına geldiği zaman düşün son günü, o diyor ki benim bir günlük ömrüm kaldı. Allah Nebisi'nin söylediğine göre. Onu böyle çok gülümser, neşeli gördüğü zaman çok taaccüp ediyor. Diyor ki ya Nebi Allah, seni böyle neşelendiren nedir? Bir dostun vefat etmesi sana zevk mi veriyor? Neden böyle gülümsüyorsun baksın? O diyor ki hayır, ben bir dostumun vefatından zevklenmem de <clears throat> sen gelirken nasıl bir amel işledin ki Allahu Teala bana bildirdi ki senin ömrünü daha da ziyadeleştirdi, uzattı. 50 yıllık bir ömür kattı ömrüne. Allah Allah. Diyor ki ben hiçbir şey yapmadım. Sadece senin için bazı hediyelerim vardı da onu bir ihtiyaç sahibine Allah rızası için hibe ettim. <clears throat> Bak onun bereketine Mevla nasıl onun ömrüne ömür katıyor.
Allahu alem Davud Aleyhisselam'ın çağında mı böyle bir genç karı koca varmış. <coughs> Onu da bak dünya malı imtihanı kastıyla Allahu Teala buyuruyor ki Davud Aleyhisselam'a, ya Davud, o kuluma haber ver ki ona 80 yıl ömür biçtim. Bak kalan ömründen. 40 yılı fakirlik, 40 yılı da zenginlik. <coughs> Önce fakirliği isterse fakirliği vereyim, zenginliği isterse zenginliği vereyim. Nasıl? O Davud Aleyhisselam ona durumu bildirdiği zaman diyor, o dedi ki, ya Nebi Allah, ben gençliğimde yokluğa sabrederim de ihtiyarlığımda fakirlik zor olur. <coughs> Ben önce fakirliği alayım da sonra zenginliği tercih edeyim. Fakat çok diyor saliha bir hanımı vardı. Baksan. Eşime diyor bir danışayım da sana ona göre karar vereyim. Hanımı diyor ki bey sen önce zenginliği iste. Diyor ki hanım biz gençliğimizde bu fakirliğe sabrederiz ama ihtiyarlığımızda bir sıkıntı yaşamayalım. Tam tersi olsa yok diyor sen beni dinle inşallah Rabbim sonunu hayırlı getirir. <clears throat> Bak sen öyle hani kitapta yazıyor ya, senede diyor bir sefer olsa hanımın sözünü tutacağım. Biz 365 gün tutuyoruz gerçi de maşallah. O da diyor ki hanımım diyor madem böyle söyledi, ya Nebi Allah ben önce zenginliği istiyorum diyor. Öyle mi öyle. Allah şimdi nasıl bir dolduruyor, taşırıyor malı. Elhamdülillah. Bak şimdi burada Allah'ın vaadi nasıl gerçekleşiyor. <clears throat> Hanımı diyor ki zenginleştiği zaman, bey diyor bak Allah bize dünya malını verdi. Kendi ihtiyacını harcayabildiği kadar harcadı. Evini, arabasını, çoluğuna, çocuğuna ne lüzum ediyorsa. Şimdi diyor Allah'ın verdiğini onun yolunda sarf edelim. Ne kadar fakir varsa yedirdiler, giydirdiler diyor, yetimleri evlendirdiler. Bak sen. Allah'ın verdiğini onun yolunda harcamaya başladı. <coughs> Böyleliğiyle 40 yıl geçti diyor. 40 yılın sonunda baktılar ki aynı zenginlik artarak devam ediyor. Allah Allah.
O şimdi peygamberin yanına varıp dedi ki diyor, ya Nebi Allah, Allah bana böyle vaat etmişti. Bizim 40 yılımız doldu. Fakat ikinci 40 yılda fakir olmamız gerekirken aynı zenginliğimiz devam ediyor. Bunun hikmeti nedir? Bak Allah'ın peygamberi buyurdu ki Allahu Teala'nın sana selamı var. Benim verdiğim rızkı, nimeti o şükrünü eda etti. Onu Allah yolunda sarf etti. Şükrünün eda edildiği bir nimeti de diyor azaltmak benim şanıma yakışmaz. Ben onun ikinci 40 yılını da zenginlik olarak murad ettim. Bak sen. <clears throat> Ya. Her şey Mevla'nın kudretinde. Bizim olan hiçbir şey yok. Allah'ın hiçbir şeye de ihtiyacı yok. Fakat hani diyor ya <coughs> yarın mahşerin gününde insanlara diyor Allahu Teala buyuracak ki ey kulum, ben acıktım, beni doyurmadın. Ben susadım, beni suvarmadın. Allah Allah. Ben hastalandım, beni ziyarete gelmedin. Ya Rabbi sen nasıl olur? Sen açlıktan, susuzluktan, hastalıktan münezzehsin. Benim işte gönlü buruk fakir kulum vardı ya, o sana ihtiyacı için gelmişti. Onu doyursaydın beni doyurmuş gibi olacaktın. <coughs> Hani hep diyoruz ya, Allah'ın rızası gönlü kırıklarla beraberdir. O fakiri suvarsaydın beni suvarmış olacaktın. O kimsesiz hastayı ziyaret etseydin beni ziyaret etmiş gibi olacaktın. Ya dünyada işte <coughs> dardaki kullarıma diyor bir kulum yetişirse yarın ahirette de o kul mahşerin dehşetli gününde sıkıştığı anda Allahu Teala buyuracak ki diyor, sen dünyadayken benim dardaki kullarıma yetiştiydin. Şimdi sen sıkıştın, senin muinin de benim. Elhamdülillah. Rabbimin o muininin imdadının yetiştiği kullardan eylesin bizleri de inşallah. <coughs> Ona hakkıyla gönlümüzü verdiğimiz zaman rızasına uygun yaşayan bir kulu Allah ne dünyada ne ahirette hiç sıkıntılara koymaz. Rızkın kefili benim diyor. Ecel bir kulu nasıl takip ederse rızkı da öyle takip eder diyor. Allah vaat ediyor. Fakat işte yılanın toprak biter diye nasıl bir dünyanın toprağı biter mi? Yılan nasıl gıdım gıdım yalarmış toprağı. Açlıktan ölen yılanlar olur diyor bak sen. <clears throat> Toprak biter diye nasıl az az yalıyor. Ya. Halbuki Mevla öyle bir Mevla ki, hani bir meczubun olayını anlatmıştım da, o hesapsız öyle bir hazinelerin sahibi ki, Şeyh Efendi Hazretleri bir sohbetinde buyurdu da bir beldede diyor öyle bir hastalık peyda olmuş. İnsanlar onar yirmişer her gün diyor caminin önünde bir sürü cenaze. Etrafta insan kalmadı kırıla kırıla. Ne kadar alimlere, doktorlara <coughs> başvurulduysa diyor bir çare yok. O böyle sopasının üzerinde dıgıdık dıgıdık ortada dolaşan böyle bir meczup varmış. Deli diye kimse önemsemezdi diyor. Birinin aklına geliyor. Diyor ki bu kadar akıllıdan bir medet olmadı. Bir de şu deliye derdimizi anlatsak. Ya dediler diyor bu kadar alim, hekim bize çare olmaz da bu deli ne yapacak? Ne zararımız var? Ölüp gidiyor hepimiz kırılacağız. Öyle mi öyle vardılar bir gün diyor. <coughs> Efendim vaziyet böyle böyle. Bize bir hastalık tebelleş oldu. Hiç derdimize derman yok. <clears throat> Siz yardımcı olsanız dua buyurun. Yarın diyor caminin önüne toplanın dedi diyor tüm ahaliye. İşe baksan. Tüm insanlar <clears throat> ertesi günü caminin önüne toplandı diyor. Musalla taşının üzerine çıktı diyor. İşe baksan. Onlar da bekliyor ki derin alimler gibi dua bekliyor. O bak bir meczup dediğimiz hak aşığı. Onlar Allahu Teala'nın öyle bir manevi güzelliklerine şahit oluyor ki terazi kaldırmayıp kayıyor işte. Onlara meczup deniyor. Biz deli zannediyoruz da duası makbul evliyadır aslında da <clears throat> insanlar irşad edemezler zahirde.
O böyle başını kaldırdı diyor göğe, işe bak, şöyle asasıyla o musalla taşına bir vurdu diyor. <laughs> Dedi diyor. Yanında verecek bir şey kalmadı, bunları öyle alıyorsun değil mi dedi diyor. Allah Allah, bak bak. Nasıl naz makamında bir evliya. Allahu Teala'ya bak niyazında diyor ki bunlara diyor yani verecek rızkın yok da mı? Habire bunları öldürüyorsun. <clears throat> Yanında verecek rızık mı bitti? İndi hadi dağılın dedi diyor. Vatandaşlar da dedi ki diyor bak hele işte bir delinin yapacağı bu kadar. Biz de bir okkalı dua bekliyorduk. <clears throat> Ertesi günü cirpeden kesildi diyor. Bir tane ölen yok. Herkes şifaya kavuştu. Baksın. Ya. Görüyor musun sultanı? Sen diyor öyle bir gani sultansın ki bu kullarına verecek rızkın bitti de mi onları böyle habire alıyorsun? İşte onu söylemek için de o sultana yakın olmak lazım. <clears throat> Ya. Kimin ne halde olduğunu bilemeyiz ki işte. Onlar Rabbine öyle teslim olmuş ki <clears throat> İstanbul'da Cibali Baba diye Fatih'in İstanbul'u fethinde malumunuz. Bak orada bir semtin adı. O da düşün Bizansların arasında yaşıyor bir Allah dostu. <coughs> Fatih İstanbul'u muhasara ettiğinde orada sürekli dua edermiş. Ya Rabbi yavrucuklarımı kırdırma diye, işe baksan. Bizanslılar için dua ediyor. O da meczup evliyadan zat, işe baksan. Fatih böyle bir secdeye kapandı. Bir rabıtaya durdu, bir baktı orada Cibali Baba'nın dua ettiğini gördü. İstanbul onun hürmetine.